Evet arkadaşlar, şimdi em, Üsküdar'a gider iken çalmaya başlıyorum. Herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber gitarda em, Üsküdar'a gider iken çalacağız arkadaşlar. Bu çok kolay bir şarkı. Hafiften uzun. Bunu not alarak yapabilirsiniz. Benim köşede şu anda müzik defterim var. Oradan bakarak yapıyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle burada geçenki şarkılar gibi sıralamayı iyice bulmamız lazım. Ve bunu adam gibi yapabilmemiz lazım. Eğer karıştırırsak olmaz. Bunu arkadaşlar kolaylıkla yapabilmemiz için ne yapıyoruz? Şunu yapacağız arkadaşlar. Bölümlü bölümlü, yani şu anda mesela şu bir bölüm. Bu bir bölüm şu an. Sonra şu. Bu da bir bölüm. Yani bunu yaparken bölümleri yaparak bir şarkıyı atıyorum yarım saatte bir saatte ezberlemek yerine kırk dakikada, belki de kırk beş dakikada ezberliyoruz. O yüzden bu kurallara çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi öncelikle birinci bölümün zaten birinci bölümü ezberleyebildiğimizde neredeyse şarkının daha annemizin ve e, yani daha dün annemizin değil de karıştırdım affedersiniz. E, caddelerde rüzgardaki gibi daha kolaylaşıyor şarkı. E, neredeyse şarkının yüzde yetmişi yüzde altmışı gibi bir şey oluyor. Şimdi arkadaşlar bizim burada ilk yapmamız gereken birinci bölüm. Birinci bölüm nasıl? İlk bölüm, yani birinci bölümün içinde de bölümler var. İlk bölüm şu. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Boş tel, alt, en alt tel. Sonra birinci tele basıyoruz. Sonra tekrar boş tel oluyor. Yani şunu bir yapabilirseniz güzel olur. Sonra Re ikinci tel üçüncü perde, yani şöyle bir, iki, üç burada. Şimdi yani şöyle oluyor arkadaşlar.
Sonra e, bir boş parmak, geçenki şarkıdaki gibi mantığımız bizim. Şöyle yapıyoruz. Sonra hemen buradan baş parmak bir baş parmağa geçiyoruz. Şöyle. Sonra da ikinci tel alta boş vuruyoruz. Yani şöyle. Buraya boş vurduğumuzda şöyle bir ses çıkması lazım. Sonra da arkadaşlar sonra da arkadaşlar boş vurduğumuzda, bir an benim de kafam karıştı. Sonra boş vurduğumuzda tekrar burayı şöyle do'ya alıyorum. Yani şöyle oluyor. Sonra da tekrar re'ye geliyoruz. Yani aslında mantığımız şu: iki parmağı burada e, sıralı şekilde çalıştırmak oluyor. Şimdi nasıl oldu arkadaşlar birinci bölüm? İkinci, yani birinci bölümün içindeki bir bölümde buydu. Yani şu. Karıştırmayın yani, bu tamamen birinci bölüm değil. Bu birinci bölümün içindeki başka bir bölüm. Şimdi birinci bölümün içindeki diğer bölüme geçiyoruz. Bunda da arkadaşlar en alt hatırlıyorsunuz e, R yapmıştık. Yani şöyle R yapmıştık. Şimdi bunu alıyoruz, La yapıyoruz. Yani şöyle. Burada R'ye basmıyoruz. Onun yerine La'ya. Yani şöyle. Yani şöyle. Bu diğeri. Böyle oluyor. Yani nasıl oldu? Böyle olması gerekiyor. Sonra arkadaşlar şöyle yapacağız. Bu sefer birinci bölüm değil, sadece ilk anlattığım R'ye kadar olan bölüm. Yani şöyle. Sonra da R'ye bastıktan sonra en alt tel e, Mi'ye bir basıyoruz. Sesin bitmesini beklememiz lazım. Sonra dört tane. Yani nasıl oldu toplam? Bu bölüm şöyle. Böyle oldu. Tamamen şarkının şu an geldiğimiz bölüm ise. Sonra arkadaşlar tekrar ilk öğrendiğimiz bölüm. Yine aynı şekilde.
Bunu yaptıktan sonra da arkadaşlar son bölüm, yani şu, bunu size anlatacağım birazdan. Burada arkadaşlar size başka anlatmam gereken bir şey var. Geldiğimiz bölüm. Sonra sonra da şu an geldiğimiz bölüm. Burada arkadaşlar şu bölüm kulağınıza azıcık garip gelebilir. Bu azıcık garip gelebilir ama öyle oluyor. Yani ben öğrendiğimde de ne oldu demiştim. Onun ismi müzik teorisiymiş. Ama diğer şarkı derslerinde göstereceğim ne olduğunu. Ee, sonra arkadaşlar yaptığımızda şarkı bitiyor. Tabii bunu arkadaşlar karıştırmamamız lazım. Ee, ben ilk şarkıyı öğrendiğimde böyle hiç hep karıştırıyordum. Daha şarkıyı çalamıyordum. Yani şöyle bir şey oluyordu. Yani değişik şeyler oluyordu. Ee, boş mi teli yerine böyle bir şey yapıyordum. Mantıksız oluyordu. Yani şöyle yapacağım yerine şöyle yapıyordum. O zaman mantıksız oluyordu. Ama e, iyice böyle antrenman yaparak oluyor. E, ezberliyorsunuz. Tabii arkadaşlar bunu kağıda da yazmanız lazım. Kağıdı zaten e, böyle Google'dan e, Üsküdar'a gider iken notalar dediğimizde çıkıyor. Onu böyle yazarsanız mi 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 fa mi atıyorum. E, oluyor. Öyle de ezberleyerek, kafaya oturtarak ya da böyle bir e, önünüze bir şey asıp ya da bir şey koyup böyle defter kağıda bakarak da yaptığınızda o da oluyor. Sadece bakmış oluyorsunuz yani, başka bir şey olmuyor. Evet arkadaşlar, eğer böyle videonun gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalımıza abone olmayı ve videomuza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.